Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. TV8 ekranlarının fenomen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin 34. bölümünden yeni görüntüler geldi. Dizinin yeni bölümünden gelen yepyeni kareleri bir araya getirerek sizler için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.